Merhaba. Sosyal medya yıkılıyor. Lise giriş sınavına giren gençlerden onlarca mesaj geliyor. Bugüne kadar hiç aramamış, sormamış, yedi göbek uzaktan hısım, akraba, konu, komşu, tanıdık. Herkes çocuklara sınav sonucunu, sıralamasını soruyor. Ya lütfen bıçağı içeride çevirmeyin. Hiç kimse bu çocuklar kadar, bu çocukların aileleri kadar bu sınavdan etkilenmiyor. Bunun sonuçlarıyla ilgili kaygılanmıyor. Onlar için onlardan daha fazla kaygılanmanız mümkün değil. Bu yüzden bu hasetlik mi diyeyim, bu gıybet mi diyeyim, yani bu kötülükten vazgeçin. Sınavın ne oldu? Sıralamanın ekran görüntüsünü at. Ayşe'nin oğlan daha iyi bir derece yapmış, filanca nitelikli liseye girmiş. Zaten bu salak sınav bizim kuşağımızın oluşturduğu ve bu çocukların maruz kaldığı bir zulüm, anlamsız bir sınav. Lütfen çocuklara bunu yapmayın. Yazın bu güzel günlerini biraz muhabbetle geçirsinler. Hoşça kalın.